Evet, sırttan yürüyoruz arkadaşlar. Böyle çay kenarından yürürken şurada beyazlık gördüm. Hoppa. Abowwww Sen Ne ara büyüdün bu kadar ya? Ne ara büyüdün bu kadar? İşte körek arkadaşlar, <laughs> körek bu. Körek otunun filizlenmiş hali bu. En sonunda ucundan tohumdan döküyor. Köreğimiz de bu. Gel bakalım aslan. İyisin iyi. Sen de iyisin. Maşallah. Aslında onu böyle şeyken kesmek lazım. Böyle ters çevirdiğin zaman kumlar giriyor lamellere ama olsun. Sol elle zor oluyor biraz ama. Evet arkadaşlar, körek. Yani tam kızartmalık bu be. Çok iyi be. Çok iyi, çok iyi. Hadi sağdan sağdan devam. Şurada şuralara bir bakalım bakalım ya. Belki yanlışlıkla çıkmıştır bir iki tane daha. Evet.